Tek seferde ağlarına tam 15 bin lüfer takıldı. Balık tezgahları şenlendi tabii. Kilosunu 50 liradan satan kaptan ve ekibi de yaklaşık 250 bin lira kazandı.
Helal olsun be kardeşim be.
Ya nasip diye denize bıraktığı ağa 15 bin lüfer takıldı, kilosunu 50 liradan satan kaptan ve ekibi tek seferde küçük bir servete sahip oldu. Çanakkale'de balıkçı Mehmet Kul ve tayfaları 11 metrelik tekneleriyle ava çıkmıştı. Yunus sürüsüyle karşılaşan ekip bölgeye hemen ağ attı. Ağları geri çektiklerinde ise büyük bir sürprizle karşılaştılar.
Abi ne yapmış burasını böyle ya?
Tekne deyim yerinde ağzına kadar lüferle doldu. Limana döndüklerinde herkes şaşkındı.
Bu balık sabaha kadar temizlenmez.
Bu ne be? Bu ne be kardeşim be?
Boğaz'ın prensi diye bilinen 15 bin lüfer tam 10 saatte temizlendi. Bir bölümünü hale satan kaptan büyük bir kısmını ise kilosunu 50 liradan verdi. Ekip tek seferde kabaca 250 bin lira kazandı.